Bu onun ahlakıydı. İnsanlara güzel muamele eder, hoş davranır ve insanları esirgerdi. Hele hele müminlere yönelik. Müminlere onun düşkünlüğü, müminlerin başına bir şey gelir, bir eziyete uğrarlar diye, bir sıkıntıya uğrarlar diye sıkıntılı zamanlarında onlardan ötürü çektiği gam, Yüce Rabbin tanıklığıyla ifade edilmiştir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ. Size kendi canınızdan, canınızdan bir parça, aranızdan hem cinsiniz, aynı sizin beşeriyetinizle yoğrulmuş ve aynı sizin eksiklerinizle, kusurlarınızla, zafiyetlerinizle aynen bunlara haiz, fakat bir o kadar muttaki, bunlara rağmen bir o kadar dürüst ve âli bir ahlak üzere bir elçi. Harisun aleykum. Size o kadar düşkün ki, azizun aleyhi ma'anittum. Sizin sıkıntıya uğramanız, size 10 gram sıkıntı gelse bunu o 10 kilogram gibi yaşar. Sizin güçlükle karşılaşmanız ona çokça ağır gelir. Bu bir babanın evladına şefkati olarak anca tarif edilebilir. Çocuk ufacık bir sınıfta küçük düşürülse ve böyle bir kötü bir duruma kalsa çocuğun yaşayacağı çok bir şey değildir ama babanın yüreği buna tahammül etmez. Baba evladının o anki sıkıntısını, o anki zorluğunu kat kat fazlasıyla yaşar. O yüzden Allah'ın Resulü ben size babanız gibiyim diye buyurmuş ve onlara taharet almayı dahi tarif etmiştir. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Onun bu yüce ahlakını Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. Cenab-ı Hak anlatıyor. Azizun aleyhi ma'anittum. Sizin zorluğa uğramanız ona ağır gelir. Harisun aleykum. Size o kadar hırslı, o kadar özenli, o kadar dikkatli ki bil mu'minine raufun rahim. Müminlere karşı onun re'feti, onun müminlere karşı rikkati ve şefkati ve esirgeyişi Yüce Rabbin bu ifadeleriyle bize ihbar olunmaktadır. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Sen Allah'ın rahmeti ile, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. Biz sahabenin Resulullah'ın kendilerine nedenli yumuşak davrandığını hadislerden anlatmaya, tek tek tafsilatını vermeye ne gerek var? Bakın Allah Azze ve Celle'nin ifadesi bu. Sen onlara yumuşak davrandın. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Enes bin Malik diyor ki, ben çocukluğumdan ki annem götürüp beni kendisine verdi. Allah'ın Resulü Medine'ye gelmiş, muhacir olarak gelmiş.
Yanlarında bir şey getirememişler. Medineliler herkes kap, kacak, ufak tefek bir şeyler götürüp paylaşıyorlar, veriyorlar, hibe ediyorlar. O da ev düşsün kendisine, muhacirlerin de evleri olsun diye bir paylaşım ortamı var. Allah'ın Resulüne de bu manada götürüp bir şeyler veriyorlar. İnsanlar eli boş gitmiyor. Annesi Enes'in götürecek bir şey bulamamış, bulamamış, bulamamış. Sonra bir gün aklına gelmiş ki Enes'i götüreyim. Ve Enes'i alıp gelmiş. Ben de bir şey getireyim dedim. Kabul edersen Enes sana hizmet etsin. Enes'i getirdim ya Resulallah demiş. Enes çocukluğundan vefatına kadar Allah'ın Resulü'nün yanında bulunduğunu, ona hizmet ettiğini söylüyor. Yaramaz da bir çocuktum diyor ama bana bir kere kızdığını hatırlamıyorum. Bir kere yapmadığım, söylediği halde yapmadığım bir şeyi niye yapmadın dediğini yahut yaptığım bir şeyden, hoşlanmadığı bir şeyden beni azarladığını hatırlamıyorum. Bu onun ahlakıydı. وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Ama unutmayınız ki ahlak demin bahsettiğimiz kökten neşet ediyor. Ahlak dediğimiz şey fazilet, dürüstlük, doğruluk, bildiğimiz doğruların ardında yürüdüğümüz yerde üzerimizde tecelli ediyor. Allah Azze ve Celle'nin o diplerde, derinlerde bize bellettiği doğrulara aykırı davrandığımız her yerde ahlaksız bir davranışın içerisine giriyoruz. Yaptığın şey yanlış, süte su katıyorsun sen diye içindeki ses yükselirken süte su katmaya devam eden kimse ahlaksızlık yapıyor. Çünkü Allah insanın ta özünde ona hidayetini ilham etmiştir. Bu yüce Rabbin birliğini ve bütün kudretini dürüstçe itiraf etmekten başlayan, ki en büyük şehadet budur, en büyük tanıklık budur, ta en küçük noktaya kadar şu yol üzerindeki dikeni kaldırayım da birinin ayağına batar dediğimiz yere kadar inen bir dürüstçe çizgidir ki Allah'ın Resulü bunun komple hepsine iman diyor. El-imanu bid'an ve seb'ûne şu'be. İman 70 küsür şubedir ki a'lâhâ kelimetu la şehadetu en la ilahe illallah, en yücesi kişinin Allah'tan ayrı bir ilah olmadığını itiraf ettiği ki bu gerçeği içinde gördüğü, anladığı, bildiği yerde dürüst davranıp evet, Yüce Yaradan'dan başkasına kulluk etmek haksızlık olur, doğru bir şey değil deyip kula kulluğu reddeden, sadece Allah'a kulluk etmek üzere dimdik duran kimse en büyük ve ilk şehadetini yapmış olur.
Detaya kadar indiğinizde Allah'ın Resulü diyor ki وَاَدْنَاهَا اِمَاطَةُ الْاَذَى عَنِ الطَّرِيقِ. En küçüğü de yol üstünde gördüğü bir eziyeti kaldıran kimsenin kaldırmak. Bu da imanın bir parçası. Ya bu şey düştü şimdi benden sonrakiler zarar görür dediği yerde, içinde bunu hissettiğinde bu hissin doğru ve yerinde olduğunu ve yapılması gerektiğini düşünüp yapan kimse. Bu bahsettiğimiz bant o kadar geniş ki ama bunu tümüyle insan kendi içerisinde buluyor. Allah hidayetini, istikametini kendi içerisinde kodlamış. Gelen vahyin eşlik etmesi ve örtüşmesi قُلْ اِنْ كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي وَشَهِدَ شَاهِدٌ veya Allah'tan gelen tanıklık diye Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği bu tanıklık insanın fıtratıyla birebir örtüştüğü yerde, insan bu gerçeği bütün çıplaklığıyla gördüğünde evet böyle yapmalıyım dediği, icraata geçmek istediği yerde bu muazzam ahlak dışa vuruyor. Dolayısıyla dışa vuran hiçbir şey yokken içeride her şeyin olduğunu söylemek beyhude, çünkü onun zaten olduğunu biz de biliyoruz. İman burada var dediğimiz şey, evet kalp sana imanı, doğruları telkin ediyor ama sen ne kadar ardından gidiyorsun? Sen ne kadar uyguluyorsun? Daha doğrusu biz ne kadar bunu hayata yansıtıyoruz? Biz ne kadar buna vefa gösteriyoruz? Vefa gösterdiğimiz oranda, hayatımıza yansıtabildiğimiz oranda tercihlerimizle buluşturuyoruz demektir. Yoksa gerçeğin çıplaklığı ve kendisi zaten bize belletilecektir. أقول قولي هذا وأستغفر الله عظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله.